Kolay gelsin. İlk olarak teknik direktörümüz İlhan Palut Hoca karşılaşmayı değerlendirecek. Hocam buyurun.
Evet. Yani hemen kestirmeden söylemem gerekirse bugün iyi bir günümüzde değildik. Buna rağmen ilk yarının bütününde ve ikinci yarının başında oyunun kontrolü bizim elimizdeydi. Ama bu çok bir şey ifade etmiyor. Bunu üçüncü bölge etkinliğine ve net gol pozisyonuna çevirmekte zorlandık. Evet, bugün yenildik kendi sahamızda. Ama maça baktığınız zaman da belki her ne kadar üretkenliğimiz az ise de, az olsa da maçı kaybedecek bir durumda ortada yoktu ama futbol böyle bir şey. Rakibimiz bir gol attı ve kazandı. Onları tebrik ediyorum. Evet, futbolda var. Şöyle var. Yani gol yediğimiz dakikaya kadarki oyuna hakim olan bir Konyaspor takımı, üretemeyen bir Konyaspor takımı ligde böyle maçlar oynayabiliriz. Birçok takımın böyle maçlarına şahit olmuşuzdur. Tabii ki daha iyisini yapmak istiyoruz ama normal. Ama normal olmayan bizim adımıza golü yedikten sonraki periyotta ortaya koyduğumuz oyun. Kendi sahamızda gol de yiyebiliriz. Belki ikinci golü de yiyebiliriz. Ama biz takım olarak kendi oyunumuzdan sahada ayrılmamalıydık. Tamam, çok iyi bir seyircimiz vardı, bizi mükemmel desteklediler. Onlar da bizim hemen beraberliği yakalamamızı, belki bir gol daha atıp maçı kazanmamızı istiyorlardı. Ama bu bizi bir aceleciliğe sevk etmemeliydi. Bize hiç yakışmayan, son derece uzaktan rakip ceza sahasına direkt toplar denedik. Bu bugün için beni mağlubiyetten daha da üzdü diyebilirim. Dersler çıkaracağız. Oyuna hakim olduğumuz dönemde nasıl üretken olabilirdik? Bunu konuşacağız. Maçı bir daha izlemem gerekiyor. Artı bu da bize bir ders oldu. Gol yiyebiliriz. Sahada her şey olabilir. Ama kendi oyunumuzdan ayrılıp şuursuzca bunu tolere etmeye çalışmanın bize asla ve asla bir faydası olmayacağını bugün yaşayarak öğrenmiş olduk. Bunun dışında üzgünüm mağlubiyetten dolayı. Taraftarımıza bugün de bir iyi sonuç izletmek isterdik. Onları evlerine mutlu göndermek isterdik. Ama bu bizi yolumuzdan ayırmayacak. Kendimize güvenimizi aşağı almayacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Gol yedikten sonraki Paniğimizi ilerideki haftalara asla ve asla taşımamamız lazım. Sakin kalıp çalışmaya devam edip bugünkü eksiklerimizi bir şekilde gidermemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim maç için bunlar.
Evet.
Hocam, Veli Özkan, Yeni Haber Gazetesi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Aslında yanlış anlamayın lütfen bu diyeceğimi.
Yok yok, istediğini sorabilirsin.
Gerideyken savunma oyuncularından birisini Ahmet Çalık'ı forvet oynatmayı düşündünüz mü? Ya da bu maç sizi ekstra bir taktik oluşturmaya itti mi? Hücum hattında sıkıntı yaşadık. Çıkar işi vardı. Ahmet Hasan vardı. Çekici girdi. Her şeyi yaptınız elinizden geleni. Biz bir Ahmet Çalık'ı forvet yaparsınız diye düşündük ama bu itti mi sizi?
İşte evet yani şöyle, saha içi dengeler çok önemli. Futbol şöyle bir matematiğe sahip değil. İleride ne kadar adamımız olursa gol atma şansımız o kadar yükselir diye bir matematik yok. Aksine ilerideki adamları çoğaltıp saha içi, orta sahadan ve geriden oyuncu çıkardığımız zaman oyun içi dengelerinin çok büyük şekilde bozulduğunu görüyoruz. Aslında bugün bir tane ekstra forvetle oynadığımız anda bile orta saha bağlantısını kaybettik. Pas oyunumuzu kaybettik. Rakip 3. bölgeye, kanatlara inmekte inanılmaz zorluk yaşadık. Senin dediğin senaryo olmaz mı? Tabii ki olabilecek anlar var. Ama artık şunu kabul etmemiz lazım o senaryoya döndüğümüz zaman biz top mop oynamayacağız. Yani bu da bir top oyunudur. Ama pas falan yapmayacağız. Direkt kalecimizden içeri dolduracağız. Tabii dönen toplar var. Almada eksiliyorsun. Rakibin geçiş hücumları var. Bu karambollerden bir şey çıkarmaya çalışmak belki son bir çırpınış olabilirdi ama zaten iki tane forvetimiz vardı. Yeterince dediğin gibi hücum oyuncumuz sahada vardı. Bizim burada sakinliğimizi koruyup bu iki tane forvetimize kenardan nasıl toplar getirebilirdik ve nasıl pas oyunuyla belki aralara toplar bırakabilirdiği daha fazla düşünmemiz gerekiyor. Bugünden arta kalan bana bunlar.